Günaydın Mode Elektrik takipçileri. Bakım sonrası <coughs> sabah videoyla tekrar beraberiz. <coughs> Hemen çekemedim çünkü çok trafik vardı. Trafiği de tehlikeye atmamak adına öyle bir sürüş yapmayayım diye düşündüm. Evet, şimdi ısı pompamız çalıştı. Şöyle bakın, Eco moda aldığımızda uyarı çıkıyor. Bu ısı pompası daha dengeli çalışıyor veya daha ekonomik çalışıyor. Bu sebeple de daha az tüketim yapıyor ama çok da ısıtmıyor. Bunu da yeri gelmişken söyleyelim. Şimdi şu kemeri takayım. Arkadaşlar, dün arabayı aldım. Arabayı aldıktan sonra tabii merak ettiğimiz iki tane konu vardı. Biri e, batarya sağlığı, diğeri de maliyet. Şimdi batarya sağlığına ölçemedik dediler. Teknik aksaklıklar dediler. Sonra, ya daha doğrusu ilk önce ölçülmüyor dediler. Allah Allah dedim, ben Uşak'tayken ölçtüm. Ee, onlar sonra bir daha bir soralım, araştıralım dediler. Sonra bizim serverlarımız teknik aksaklıktan dolayı bu veriyi göstermiyor gibi bir şey söylediler. Sonra yani ölçemedik dediler. Kapandı konu. Ben de şaşırdım açıkçası yani. Ee, hani İzmir'deki bir Opel bayinin yapabileceğini düşünmüştüm. Hatta bunu hiç ölçemeyeceklerini düşünmemiştim bile. Kaç gelecek acaba diye hani merak içindeydim. Ama olmadı. Ee, sağlık olsun. Beklentimi karşılamadı tabii. E, bir de müşteri bazlı olarak düşündüğümüz zaman şu durumu. Hani bir servise gidip arabanızı periyodik bakıma veriyorsunuz. Verdikten sonra işte hani karşılama hizmetleri fena değildi tabii de. Sonrasında teslimatta e, işte arabanın içi yani şey kötü, yıkanmamış oluyor. Bilmiyorum, daha önce hiç bunları ben yaşamamıştım. Yani ilk defa <laughs> yaşıyorum böyle şeyleri yani. Periyodik bakıma verip de, hatta benim bazı arkadaşlarım var, uzun kilometre yollar yapan, hani <clears throat> üç ayda bir arabasının bakıma girdiğini bildiğim arkadaşlar var. Onlar mesela neredeyse hiç arabalarını yıkatmazlar, periyodik bakımda yıkanır diye övünürler yani. Ama şu durumda insan bir içini yıkardı. Hani yağmurlu bir gündü. Yağmurlu gün olduğu için belki yapmamışlardı diye düşündüm ama normalde öyle bir hizmetleri yokmuş. Yani yıkamıyoruz dediler. Eyvallah dedik ona da. İki tane eyvallahımız oldu. <clears throat> Sonra gelelim maliye. Maliye zaten en şey kısmı, e, kolay kısmı, parayı almak kolay biliyorsunuz. beş bin dokuz yüz yetmiş T L ve bunda sadece şey, polen şurada duruyor.
Bu polen şeyleri duruyor burada. Onları değiştirme artı işçilik eşittir beş bin dokuz yüz yetmiş T L arkadaşlar. Böyle işte kolay para bunlar. Hemen kazanılıyor, ediyor. Yani hizmet anlayışı vesaire geliştirilmesi gereken konular var diye düşünüyorum da. Yok yani millet şu an iş arıyor. İş arayan gel bunu yapabilir misin dedikleri kişiler herhalde işe giriyor, alıyor. Yani uzman olmayan, bilmeyen, merak etmeyen, kendini geliştirmeyen kişiler herhalde şey oluyor artık. O firmanın çalışanı oluyor. Her yerde bu böyle. Sadece hani şey özelinde söylemiyorum. Opel böyle kötü değil. Her firmada bu işi en ucuz fiyata yapabilecek kim varsa gelsin. Hani bu kişinin kalifiye eleman mıdır? Belki bir tane kalifiye alıyordur. Dört tane ee, ne onun adı? İşte böyle işi bilmeyen, pratiği olmayan öyle tipleri alıyorlar bence diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani genel anlamda memnun kalmadım, onu söyleyeyim. <clears throat> Çok memnun kalınacak bir durum var mı yok mu bilmiyorum ama tabii bu hizmet anlayışıyla ilgili taraflarından memnun kalmadım. Yoksa polen filtresini ben her yerde değiştim. Sırf bu yok bataryanın belki takıp bakmadılar, belki de hücreleri ne durumda ne bilmiyoruz yani. Hiç biri söyler ki taktık şöyle yaptık şunu böyle yaptık falan. Yok ne oldu işte arabanız teslim gel al, yıkandı mı hayır, para ne kadar beş bin dokuz yüz yetmiş, olay bitti. Yani bu kadar. Daha fazlası yok, beklemeyin. Sırf yani garanti devam etsin diye bunu yapmak ıı, gerekir mi onu da bilmiyorum. Neyse, moralle bozuk sabaha böyle başladık. Sizin merak ettiğiniz, sormak istediğiniz, içeriklerle zenginleştirmemi önerdiğiniz konular varsa mutlaka bana yazın. Altta yorumları koyun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.